Türk Savunma Sanayi, Malezya'daki on altıncı Uluslararası Denizcilik ve Havacılık Fuarı Lima iki bin yirmi üçe on sekiz firmayla katıldı. F N S S Türk Deniz Kuvvetleri'ne Ankara'daki yerleşkesinde düzenlenen törenle dokuz adet zırhlı amfibi hücum aracı Zaha'yı teslim etti. F N S S Savunma Sanayi Başkanlığı ile geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcıların modernize edilmesine yönelik sözleşme imzaladı. TUSAŞ'la Türk Hava Yolları arasında yirmi adet tek motorlu pilot eğitim uçağı üretilmesi için sözleşme imzalandı. Meteksan Savunma ve Ares Tersanesi tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk insansız deniz aracı ULAK'ın yeni versiyonu ilk kez Malezya'daki savunma fuarı Lima iki bin yirmi üçte sergilendi. Dünyanın önde gelen hafif silah üreticilerinden Canik'in İstanbul Çekmeköy'de inşa edilecek yeni genel merkezi için temel atma töreni gerçekleştirildi. Havelsan, Malezya'daki Savunma Fuarı Lima iki bin yirmi üçte farklı firma ve kurumlarla çeşitli alanlarda dört anlaşmaya imza attı. Aselsan'la uluslararası bir müşterisi arasında savunma sistemlerinin ihracatına yönelik dokuz milyon dört yüz elli altı bin dolarlık yurt dışı satış sözleşmesi imzalandı. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen yerli ve milli küresel konumlama sistemi alıcısı Kaşif Entegreli H G K seksen dört, hedefi tam isabetle vurmayı başardı. TUSAŞ, Malezya Hava Kuvvetleri'ne yüz milyon dolar karşılığında üç Anka sistemi ihraç etti. Saha İstanbul'un Yönetim Kurulu Başkanı yeniden Haluk Bayraktar oldu. Malezya'daki Lima Fuarı'nda Titra ile drone hizmetleri sağlayıcısı Aerodyne Group arasında Malezya insansız hava araçları sistemleri pazarına yönelik stratejik işbirliği anlaşması imzalandı. Asisguard, Afrika'da bir ülkeyle sınır ve iç güvenlik ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik yaklaşık otuz altı nokta beş milyon dolarlık sözleşme imzaladı. Yeni tip denizaltı projesinin ikinci denizaltısı Hızır Reis denize indirildi. Aselsan'la Bayraktar arasında elektrooptik sistem teslimatlarına yönelik on yedi milyon beş yüz elli bin dolarlık sözleşme imzalandı. Pilot adaylarının yetiştirilmesinde kullanılan temel eğitim helikopteri A W yüz on dokuz Kara Havacılık Okulu'na teslim edildi. TÜBİTAK SAGE ile Çek savunma firması arasında kara silah sistemleri alanında işbirliği mutabakat zaptı imzalandı. Gine Cumhuriyeti Hava Kuvvetleri Komutanı Ture ve beraberindeki heyet SeaTac'i ziyaret etti. Aspilsan'ın lityum iyon silindirik pil hücresi Avrupa akreditasyonlarını başarıyla tamamladı.